Değerli izleyiciler, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans Programı İlk Dönem İslam Tarihi dersinde yeni bir programda birlikteyiz. Bu programda Hazreti Ali dönemini ele almaya çalışacağız. Konuğumuz Hazreti Ali döneminde dönemiyle ilgili kitap yazmış olan ve bu dönemin uzmanı olan hocamız Profesör Doktor Adnan Demircan hocamız, Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi Öğretim Üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, Hazreti Ali dönemini ana hatlarıyla bugün ele almaya çalışacağız. Tabi Hazreti Ali, Hulefai Raşidin'in dördüncüsü, dördüncü halife. Acaba Hazreti Ali, Hazreti Peygamber döneminde, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman döneminde İslam toplumunda nasıl bir yer tutmuştur? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Evet, ashab içerisinde en çok sevilen, en çok değer verilen sahabilerden birisidir. Peygamber Efendimizin yanında, evinde büyümüş. 10 yaşlarındayken, çok küçük yaşta çocuk iken İslam'la müşerref olmuş.
Evet.
Hayatı boyunca kendi ifadesiyle söylemek gerekirse peygamberin izinden yürümüş. Adım adım peygamberi izlemiş.
Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in oğlu, zaten ondan dolayı küçük yaşta Peygamberimizin himayesinde büyümüş değil mi hocam?
Amcası Ebu Talib'in oğlu. Evet. Peygamber Efendimiz Ebu Talib'in maddi durumu bozulunca Hazreti Abbas ile anlaşıyorlar.
Evet.
Çocuklarından birer kişiyi yanlarına alıyorlar.
Evet.
Bakımlarını üstleniyorlar.
Peygamberimiz de Hazreti Ali'yi yanına alıyor.
Hazreti Peygamber de Hazreti Ali'yi yanına alıyor.
Evet.
Peygamberin evinde büyümüş 5 yaşından sonra.
Evet.
Hicretin ikinci senesinde Hazreti Peygamber'in sevgili kızı Hazreti Fatıma ile evlenmiş.
Evleniyor.
Hazreti Peygamber'in nesli onun çocuklarıyla devam etmiş.
Hocam şöyle bir dikkat çekici nokta var. Dört halifeyi dikkate aldığımızda ilk iki halife Peygamber Efendimizin kayınpederi, son iki halife de damatları oluyorlar.
Evet, son iki halife de damatları. Evet.
Evet hocam buyurun.
Peygamber Efendimiz zamanında düzenlenen bütün seferlere katılmış, Tebük Seferi hariç. Tebük Seferi'nde Peygamber Efendimiz onu ailenin işleriyle ilgilenmek üzere Medine'de bırakıyor, görevlendiriyor.
Bırakıyor, evet.
Özellikle Bedir'de mübarezede gösterdiği kahramanlık,
Uhud'da da
Uhud'da Hayber'in fethinde gösterdiği başarı daha sonra efsaneleştirilerek de İslam ümmeti içerisinde anlatılmış.
Hayber'in fethinde, evet. Yani Hazreti Ali'nin ön plana çıkan vasfı olarak hocam kahramanlığı, cesareti, ilmi var değil mi bir de?
İlmi ve cesareti, ilmi de çok önemli, ilmin kapısıdır diyor Peygamber Efendimiz Hazreti Ali için.
Evet. Evet. Kapısıdır, evet.
Cesareti, kahramanlığı ve ilkeli duruşu tabii Hazreti Ali'nin en önemli özelliklerinden birisi bu.
Evet. Bir tanesi bu. Hazreti Peygamber döneminden sonra hocam, ilk üç halife döneminde Hazreti Ali'nin tutumu ne olmuştur? Bundan da birkaç cümleyle.
Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra ilk zamanlarda aslında Hazreti Ali'nin hilafetin Haşimoğullarından devam etmesi şeklinde bir beklentisi var.
Evet.
Hatta o sırada Ebu Sufyan şehir dışındaymış.
Evet.
Medine dışındaymış. Peygamber Efendimizin zekat amili olarak görevlendirilmiş. Medine'ye geldiğinde Hazreti Ebubekir'in seçildiğini duyunca hemen Hazreti Ali'ye gidiyor ve Abdümenaf'tan birisi var iken Teymoğullarından birisi nasıl halife seçilir diyor.
İşte o kabilecilik burada hortlatılmaya çalışılıyor.
Kabilecilik hemen hortluyor.
Evet.
Elini ver sana beyat edeyim diyor Hazreti Ali'ye.
Hmm.
Hazreti Ali diyor ki bu fitne olur diyor.
Allah Allah. Evet.
Beklentisi olmasına rağmen İslam ümmetine zarar verecek herhangi bir davranışa yanaşmıyor.
Evet.
İlk üç halife döneminde genellikle ilimle iştigal etmeyi tercih etmiş.
Evet.
Zaman zaman önemli konularda, ümmeti ilgilendiren önemli konularda fikrine başvurulan, görüşü alınan, görüşüne değer verilen bir kimsedir.
Evet. Zaten hocam Hazreti Ömer'in tayin ettiği heyet içerisinde de zaten Hazreti Ali var.
Tabii, tabii.
O da çünkü aşere-i mübeşşereden aynı zamanda birisi değil mi aynı zamanda? Evet.
Hazreti Ömer'in vefatı sırasında hilafet için önemli namzetlerden birisiydi.
Evet.
Zaten son iki kişiden birisidir Hazreti Osman ile birlikte.
Aynı zamanda. Evet. Evet. Evet.
Ama Hazreti Abdurrahman bin Avf Hazreti Osman'ı tercih ediyor.
Hocam Hazreti Ali'nin halifeliğe geldiği dönem esasen İslam toplumunun karışıklık içerisinde olduğu bir dönem. Çünkü Hazreti Osman şehit edilmiştir.
Evet, evet.
Fitne neticesinde şehit edilmiştir. Ve bu şartlarda hilafet görevine geliyor. Acaba bu zor şartlarda ilk icraatları ne oluyor? Ondan sonra nasıl bir halifelik yapıyor? Hazreti Ali'yi bekleyen tehlikeler, daha doğrusu zorluklar nelerdi? Birkaç cümlede buradan alabilir miyiz?
Hazreti Osman öldürüldükten sonra Medine'de tam bir kaos ortamı hakim oluyor. Aslında Müslümanların çoğu Hazreti Osman'ın öldürüleceğini beklemiyorlar.
Oraya kadar varmaz iş diye umuyorlar değil mi hocam?
İş oraya kadar varmaz.
Evet.
Bir orta yol bulunur. Belki Hazreti Osman istifa eder, görevi bırakır diye bir beklenti var bazılarında. Bazılarında asilerin taleplerinden vazgeçecekleri beklentisi var.
Bu derece azgınlık yapacağı. Evet.
Öldürüldükten sonra bir kaos oluşuyor.
Evet.
Hazreti Osman'ı öldürenler kendilerinden bir kimseyi halife adayı olarak çıkarmak iddiasında olamazlar. Çünkü o dönemde halifenin Medineliler tarafından seçilmesi anlayışı kabul görmüş, bir teamül olmuş.
Evet. Evet.
Hem Medinelilere baskı yapıyorlar bir halife seçin diye.
Medineliler o dönemin önemli ileri gelenleri olan Hazreti Ali, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebu Vakkas gibi sahabilerle görüşüyorlar. Onları halife olmaya davet ediyorlar fakat hiçbirisi kabul etmiyor. Hazreti Ali tekrar tekrar ısrar edilince halife olmayı
Çünkü bu karışıklık ortamında ümmetin sorumluluğunu üstlenmenin ayrı bir riski var değil mi hocam?
ayrı bir riski var.
Zorluğu var.
Hatta Hazreti Hasan Hazreti Ali'ye diyor ki, Hazreti Ali hilafeti kabul edince oğlu Hazreti Hasan diyor ki bu fitne ortamında halife olman doğru değil.
Oğlu Hazreti Hasan. Evet. Bu kadar.
Sorumluluk üstlenme diyor.
Evet.
Diyor ki eğer sorumluluk üstlenmezsem Allah'ın huzurunda hesap veremem.
Evet.
Bu ümmeti bu fitneden çıkaracak birilerinin elini taşın altına koyması gerekir.
Böylece halife oluyor.
Halife oluyor.
Evet hocam.
Halife olduktan sonra Hazreti Osman'ın yönetiminden şikayetçi olan çok ciddi bir kesim var.
Evet.
Onların beklentileri var. Ve özellikle Hazreti Ali'nin de bir kısmını haklı gördüğü şikayetleri var valilerle ilgili. Bunu zaman zaman Hazreti Ali de Hazreti Osman ile görüşüyordu. Görüşmelerinde bunları dile getiriyordu. Valilerin hemen hepsini görevden alıyor. Şam'da Hazreti Muaviye vali olarak görev yapıyor.
Yani Hazreti Osman dönemindeki o tenkitleri Hazreti Ali dikkate almış oluyor.
Dikkate alıyor.
Buna göre evet.
Valileri görevden alıyor. Mısır'a Kays bin Sad'ı vali olarak tayin ediyor. Kays bin Sad Hazreti Ebu Bekir döneminde Hazreti Ebu Bekir seçilirken Sakife toplantısında Hazreç'in adayı olan, Ensarilerin adayı olan Sad bin Ubade'nin oğludur.
Oğlu evet.
Biraz da muhalefette kalmış veyahut da yönetimde yer alamamış insanları dikkate alıyor.
Getiriyor, evet.
Daha sonra Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed bin Ebu Bekir'i ondan sonra halife olarak, vali olarak tayin ediyor Mısır'a.
Evet. Vali olarak evet.
Tabii Şam valiliği önemli. Muaviye'nin yerine Sehl bin Huneyfi. Yine bir Ensari.
Muaviye çünkü Hazreti Osman, yani Hazreti Ömer tarafından Dimaşk valisi tayin edilmiş. Hazreti Osman döneminde de Suriye bölge valisi olmuş.
Evet.
Onun yerine
Yaklaşık 18 yıldır valilik yapıyor. Sehl bin Huneyf'i tayin ediyor.
tabii evet.
Sehl bin Huneyf kardeşleştirmede Hazreti Ali'nin kardeşi olan bir Ensaridir.
Hocam şimdi belki tabii ki değineceğiz. Sizin de Ali Muaviye Kavgası diye kitabınız var. Yani bu sebeplerden bir tanesi Muaviye'nin Hazreti Ali tarafından görevden alınmış olması olabilir mi daha sonraki kavganın?
Tabii kavganın önemli sebeplerinden birisi bu.
Veya
Mughire bin Şube Hazreti Ali'yi uyarıyor. Bütün valileri hemen görevden alma diyor. Bir kısmını zamana bırak. Özellikle Muaviye'yi görevden almamasını tavsiye ediyor.
geçiş süreci aslında tavsiye ediyor. Evet.
Zamana bırak. Eğer hemen görevden alırsan Osman'ın öldürülmesini gerekçe göstererek sana karşı çıkabilir diyor. Fakat Hazreti Ali'nin ilkeli bir duruşu var. Sonucu ne olursa olsun ben yapmak istediğimi açıkça yapmalıyım. İçten pazarlık yapamam diye bir kanaat ortaya koyuyor.
Evet. Onun dışında hocam tabii Hazreti Osman şehit edilmiştir. Şimdi bunun öldürenlerin intikamının alınması veya öldürülenin daha doğrusu cezalandırılması meselesi var. Bunu Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Hazreti Osman'ın öldürülmesi meselesi o günün temel tartışma konusu ve toplum bu olay etrafında üçe bölünüyor.
Evet. Evet.
Bir grubu Hazreti Osman'ın mazlumen öldürüldüğü kanaatinde, fakat Hazreti Ali'nin iktidarını meşru görüyor ve ona destek oluyor.
Evet.
Bir grubu Hazreti Osman'ın öldürülmesi gerektiği kanaatinde, onlar da Hazreti Ali'yi destekliyorlar. Dolayısıyla Hazreti Ali'yi destekleyenler içerisinde iki farklı kanat var.
Evet.
Hazreti Osman'ın öldürülmesine karşı olup Hazreti Ali'ye de karşı. Hazreti Osman'ın öldürülmesini tenkit eden, reddeden Hazreti Ali'ye karşı olan bir grup var. Tabi bunlar iki kanada ayrılıyor. Birisi Mekke'de Hazreti Ayşe'nin sembolik liderliği etrafında toplanan Mekke grubu diyebileceğimiz.
Evet. Mekke grubu, evet.
Birisi de Şam'da Muaviye'nin liderliği etrafında toplanan Şam grubu.
Evet. İki önemli muhalefet oluşmuş oldu Hazreti Ali'ye karşı.
İki önemli muhalefet.
Bunların temel argümanları Hazreti Osman'ın cezalandırılmasının, Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasında Hazreti Ali'nin
Öldürülmesi, inisiyatif üstlenmesi gerektiğini ya da görevini yerine getirmediğini iddia ediyorlar.
gerektiğini veya yavaştan aldığını söylüyorlar. Evet, böyle bir tenkit var. Hazreti Ali ise tabi İslam toplumu yeni bir kargaşa içerisinde olmuştur. Bunun içerisinde salim bir şekilde bu süreci atlatmaya çalışıyor aslında.
Tabii, tabii.
Ama diğerleri biraz acele hemen cezalandırılmasını istiyorlar. Hatta
Bunların dışında bir grup da fitne ortamından uzak kalmayı tercih eden insanlar.
evet. Evet.
Bir de onlar var. Mesela Sa'd ibn Ebi Vakkas, Üsame bin Zeyd, Muhammed bin Mesleme, ashabın ileri gelenleri bunlar.
Kendi halin. Evet. Evet.
Onlar dışarıda kalmayı, Abdullah bin Ömer, yani bu tartışmaların içerisine girmek istemiyorlar. Üçüncü küçük bir grup da olsa ağırlıkları olan bir grup.
Hocam vaktimiz ilerliyor. Şimdi iki temel gruptan bahsettik. Hazreti Ali'ye muhalif olanlar, işte Mekke'ye gitmiş olan Hazreti Ayşe'nin, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam'ın içerisinde bulunduğu bir grup. Ki bu grupla Hazreti Ali Cemel'de karşılaşmak zorunda kalıyor maalesef. Ve ikinci grup Suriye ile Muaviye'nin merkezindeki muhalefetle de Sıffın Savaşı gerçekleşiyor.
Evet.
Belki ayrı ayrı da değerlendirmek gerekir ama birlikte değerlendirdiğimizde önce Cemel Savaşı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Birkaç cümle alabilir miyiz?
İslam ümmeti için tabii bu iki savaş da çok büyük bir faciadır. Hazreti Osman'ın öldürülmesi gibi aslında bir travma, İslam ümmetinin geçirdiği çok büyük bir değişim ve onun getirdiği sorunların sonucunda ortaya çıkan bir durum.
Evet.
Hazreti Ayşe Cemel Savaşı'nın liderliğini yapmış. Fakat ömrü boyunca bundan pişman olmuş.
Daha sonra pişman olmuş.
Pişmanlık duymuş daha sonraki dönemde.
Evet.
Zaman zaman da bunu ifade etmiş ve ondan sonraki hiçbir siyasi hadisenin içerisinde yer almamaya dikkat etmiş. Hazreti Ali'nin buradaki tutumu çok ilkeli bir tutumdur.
Cemel'de çarpışmalar vuku buluyor. Aslında çarpışmalar vuku bulmadan önce hem Cemel'de hem Sıffin'de diplomasi sonuna kadar kullanılmış. Görüşmeler yapılmış, elçiler gitmiş gelmiş fakat anlaşma noktasına gelinememiş.
Yani Müslümanlar karşı karşıya gelmesin, çatışma olmasın, kan dökülmesin amaçlı birçok faaliyet yapılmış.
Gelmesin, kan dökülmesin. Evet.
Ancak ne yazık ki tabii hem fitnecilerin gayretleri ve
Hem de sorunun tıkanmış olması, belli bir noktada tıkanmış olması çarpışmaları kaçınılmaz kılmış.
olmaz. Evet.
Neticede Cemel'de Hazreti Ali galip geldikten sonra şöyle bir değerlendirme yapıyor. Bence daha sonra İslam savaş hukukunun da oluşmasında çok önemli bir etkisi var.
Nedir hocam o değerlendirme?
Diyor ki bunlar bizim kardeşlerimizdir.
Evet.
İsyan etmiş kardeşlerimizdir. Onları dini açıdan İslam dairesi dışına itmiyor.
Görmüyor, evet.
Bunların ele geçirilen mallarının silahlar dışında iadesini sağlıyor.
Evet.
Sivil mallar, yani orada eğer ganimet olarak değerlendirmiyor.
Evet, tabii, tabii. Yani ganimet gibi bir değerlendirme söz konusu değil. Evet.
Onlara gayrimüslimlerin savaşta elde edilen esirlerine yapılan muamele gibi fidye-i necat karşılığında öyle bir uygulama yapmıyor.
O tür bir şey. Hatta Hazreti Ayşe'nin yanına güvenlik veriyor ve değil mi dönmesini sağlıyor.
Evet, kardeşi Muhammed bin Ebi Bekir'in komutasında bir müfrezeyle onu Medine'ye kadar gönderiyor.
Gönderiyor.
Bu uygulaması çok önemli.
Hocam Cemel, evet.
Kaçanların, özür dilerim, kaçanların takip edilmesini yasaklıyor.
Yasaklıyor Cemel'deyiz.
Yani eğer savaş alanından ayrılmışsa tamam, bitti.
Bitti. Evet.
Veya bayrak kaldırmışsa mesele bitmiştir.
Tamam. Hocam tabii Cemel Savaşı'ndan sonra, Cemel Savaşı'na kadar İslam toplumunun yönetim merkezi Medine.
Ondan sonra Küfe.
Ondan sonra Hazreti Ali İslam devletinin merkezini Küfe'ye taşıyor.
Evet.
Ama tabii ki Muaviye ile mücadele devam ediyor. Muaviye Hazreti Ali'ye açık bir cephe almış olur ve Sıffın Savaşı'na gelmiş oluyoruz. Sıffın'da hocam temel şey nedir? Problem nedir ve nasıl sonuçlanmıştır?
Sıffin'de de Cemel'deki gibi görüşmeler uzun süre devam ediyor. Yaklaşık 3 aylık bir süreçtir. Sıffin'de iki ordu karşı karşıya geldikten sonra Hazreti Ali elçiler göndermiş. Karşılıklı elçiler gidip gelmiş fakat bir noktada anlaşamamışlar. Hazreti Ali'nin oradaki iddiası şu: Muaviye beyat etsin. Beyattan sonra Hazreti Osman'ın durumu kendi doğal süreci içerisinde ele alınır. Fakat Muaviye orada ısrarla Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasını bir biat şartı olarak ileri sürüyor.
Hocam esasen Hazreti Osman'ın katilleri tek değil. Hatta o Hazreti Osman'ı öldüren diyor, hepimiz öldürdük diyorlar değil mi? Yani Hazreti Ali burada çok zor bir durumla karşı karşıya.
Çünkü bu normal olağan adi bir cinayet değil. Bu siyasi bir boyutu da olan, siyasi tartışmaların merkezinde olan bir cinayet.
Evet.
Evet, Hazreti Osman'ın öldürülmesini Hazreti Ali de şiddetle tenkit ediyor, reddediyor. Fakat iş öyle bir noktaya gelmiş ki Hazreti Osman'ı öldürenler Hazreti Osman'ın öldürülmesine karşı çıkanlar diye toplum bölünmüş.
Hocam Siffin Savaşı'nın sonucu nasıl bitiyor?
Savaş tabii 3 aylık görüşmelerin sonunda çatışma vuku bulunca o çatışmada epey kayıp meydana geliyor.
Çok kısa olarak evet şey yapalım.
Hazreti Ali'nin ordusu Muaviye'nin çadırına kadar gitmek üzereyken orada Muaviye bir çıkış yolu olarak musafların havaya kaldırılması suretiyle Hazreti Ali ordusunun Kur'an'ın hakemliğine davet edilmesi şeklinde bir plan yapıyorlar.
Evet. Aramızda Kur'an hakemi olsun. Evet. Evet ediyor. Bu hakem tayini sonra gerçekleşiyor değil mi hocam? Hakemler tayin ediyor.
İki hakem tayin ediyorlar.
Evet.
Anlaşma vuku buluyor. Aralarında anlaşma meydana geliyor. İki hakem tayin ediyorlar. Şam tarafını temsilen, Suriye tarafını temsilen Amr ibn As, Irak tarafını, Hazreti Ali tarafını temsilen de Ebu Musa el-Eş'ari. Hakemler görüşmeler yapıyorlar.
Ancak bundan da bir netice elde edilemiyor değil mi hocam? Daha sonra
Bu aslında işi yani aslında hakemlik mekanizması çok önemli bir mekanizma. Fakat çözüm yerine işi daha da içinden çıkılmaz hale getiriyor.
hatta Hazreti Ali taraftarları hakem tayinini kabul ettiği için Hazreti Ali'den ayrılıyorlar ve hariciler grubunu meydana getiriyorlar değil mi?
Evet. Bir grup Hazreti Ali'nin özellikle Kuzey Araplarından oluşan ağırlığı Temim kabilesinden bir grup hakem gönderdiği için, Allah'ın işine insanları karıştırdığı için Hazreti Ali'yi tekfir ederek bu kadar aşırı bir görüşle Hazreti Ali'den ayrılıyorlar.
Bu kadar. Bu kadar ileri gidiyorlar yani. Evet.
Daha sonra Hazreti Ali'den ayrılan bu grupla Nehrevan'da
Evet. Hazreti Ali bu sefer haricilerle mücadele etmek zorunda kalıyor.
mücadele etmek zorunda kalıyor.
Evet. Hocam vaktimiz ilerlediği için bu bakımdan ben kısa geçelim istiyorum.
Buyurun.
Tabii daha sonra Hazreti Ali hariciler tarafından şehit ediliyor.
Evet.
Ve Hazreti Hasan, oğlu Hazreti Hasan halife oluyor. Tabii halifeliği çok kısa sürüyor, 6 ay gibi. Ve sonra nasıl sonuçlanıyor hocam Hazreti?
Hazreti Ali suikast neticesinde Muaviye Şam'da devam ediyor.
Tabii Muaviye'nin muhalefeti devam ediyor. Evet.
Mısır Muaviye'nin eline geçmiş oluyor.
Evet.
Yani cephe de kazanmış Hazreti Ali'ye karşı.
Evet.
Hazreti Ali yaralanınca soruyorlar, senin yerine oğlun Hasan'ı halife yapalım mı? Ben bunu size ne emrederim ne de sizi nehyederim.
Evet.
Size kalmış bir şey diyor.
Kararsız, evet, ortada.
O konuda bir fikir belirtmiyor. Vefatından sonra Hazreti Hasan'a beyat ediyorlar. Hazreti Hasan barış taraftarı bir insan. Eğilimi barışa doğru olan birisi. Hakikaten barış yolunu sonuna kadar kullanmaya çalışıyor. Fakat Hazreti Hasan halife olur olmaz Muaviye hemen ordusunu hazırlayıp bütün valilerine de haber gönderip Irak üzerine yürüyor. Irak'a gittikten sonra da Hazreti Hasan'a bir elçi gönderiyor ve kendisini biata davet ediyor.
Evet. Evet.
Kendisine biata davet ediyor. O arada Hazreti Hasan'ın taraftarları içerisinde ona karşı olumsuz davranışlarda bulunanlar var. Mesela onun komutanı, ordu komutanı Ubeydullah bin el-Abbas, Hazreti Abbas'ın oğlu.
Muaviye ile anlaşıyor.
Hocam sonuç nasıl sonuçlanıyor? En son Hazreti Hasan
Sonuçta Hazreti Hasan ümmeti bir çatışma içerisine götürmenin doğru olmadığına karar veriyor ve birçok arkadaşına, çevresindeki insanların muhalefetine rağmen Hazreti Hasan Muaviye ile bir anlaşma yapıyor.
evet. Evet. Bu anlaşmanın özü nedir hocam?
Anlaşmada Hazreti Hasan hilafeti Muaviye'ye devrediyor.
Devrediyor. Evet.
Bazı şartları devrediyor, bazı şartları var.
Devretmek zorunda kalıyor daha doğrusu. Evet.
O şartlarından bir tanesi bir devri sabık yaklaşımının ortaya konmaması. Yani
Evet. Bir cezalandırma. Evet.
geçmişteki meselenin üzerine bir perde örtülmesi ve bundan sonraki geleceğe bakılması yönünde bir ilkeli karar
Sonuçta hocam Hazreti Hasan halifeliği Muaviye'ye devredince 6 aylık hilafeti de bitmiş oluyor.
bitmiş oluyor. Hemen ailesini toplayıp oradan Medine'ye gidiyor.
Evet.
Yani siyaset ortamının da dışına çıkmış oluyor.
Dışına çıkmış oluyor. Böylece Hulefai Raşid'in dönemi sona ermiş oluyor.
Evet.
Muaviye'nin halife olmasıyla Emeviler dönemi başlamış oluyor. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Profesör Doktor Adnan Demircan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Size de hoşça kalın diyorum. İyi günler.